Yadotek.com'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Steam hesabı nasıl açılır bunu göstereceğiz. Steam'i bilmeyeniniz yoktur. Steam ücretli oyunları satın alabildiğiniz, bilgisayarda dilediğiniz yerden oynayabildiğiniz güzel bir uygulamadır. Dilerseniz videomuza geçelim. Steam adresine gidiyoruz. Daha sonra buradan giriş kısmına tıklıyoruz. Sağ bölümden Steam'e katılın kısmından bilgilerimizi yazıyoruz. E-posta adresimizi tekrardan yazıyoruz. Buradan doğrulama işlemini yapıyoruz. 13 yaşındayım veya 13 yaşından büyüğüm kutucuğunu işaretliyoruz. Daha sonra e-posta adresinizi doğrulayın diyor bize. Hemen e-posta hesabımıza girelim. Buradan e-posta adresimi doğrula bölümüne tıklayarak e-posta adresini doğrulama işlemini başarılı bir şekilde tamamlıyoruz. Buradan Steam burada gelen mailde bana diyor ki hesabının doğrulamasını tamamlamak için önceki bir hesap oluşturma penceresine geri dönün diyor. Ben de hesap oluşturma penceresine geri dönüyorum. Steam hesap adımı yazıyorum buradan. Örneğin Yadotek diye parolamı yazıyorum. Ve parolamı tekrardan giriyorum. Bana buradan parolamın güvensiz olduğunu söylüyor. Ben biraz daha güvenli bir parola giriyorum. Parolamı yine kabul etmedi. Bitti diyerek hesabımı oluşturma işlemini başarılı bir şekilde tamamlamış oluyorum. Daha sonra buradan dilediğiniz oyunları alabilirsiniz. Ödeme işlemini tamamlayarak Steam cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Daha sonra Steam'in uygulaması var. Steam'in uygulamasını bilgisayarınıza yükleyerek dilediğiniz yerden satın aldığınız oyunu bilgisayarınıza kurabilirsiniz ve oynamaya başlayabilirsiniz. Steam ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa yorum olarak veya forum bölümü üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz.